Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Encil Kehanet kanalından ben Sani. Arkadaşlar, öncelikle yeni abone olan tüm arkadaşlarıma hoş geldiniz diyorum ve tüm abonelerimize hepiniz iyi ki varsınız. Sizi birlik ve bütünlük, beraberlik içinde olduğumuz için çok mutluyum ve sizi çok seviyorum arkadaşlarım. Yorum yazan arkadaşlarım, size çok teşekkür ederim duygularınızı beyan ettiğiniz için. Ve yorumlarınızı teker teker okuyorum arkadaşlar. Arkadaşlar, canlı yayını bana soruyorsunuz. Canlı yayın yapmak isteği var içerim, yani niyetim var. Ama şu anda günde 3-4 kere elektrikler kesiliyor. Yani sanki devletimiz, yani ben İran'dayım şu anda biliyorsunuz arkadaşlar. Yani belki işte biraz böyle kısıyorlar mı? <laughs> İnsanların hakkından mı kısılıyor? Onu da tam net olarak bilmiyorum ama burada günde 3-4 kere elektriklerimiz kesildiği için canlı yayın yapamıyorum. Ve şu anda arkadaşlar çok fazla lafı uzatmadan aslında bugünün zikirlerini söylemek istiyorum. Bugün Ya Hakim esması 33 kere şu anda videoyu dinlerken zikredebilirsin. Sende kolaylık ve her işinde en doğru olan sana gösterilecektir. Yani Ya Hakim esmasıyla, Allah'ın izniyle Ay Başak Burcu'nda olduğu için bugün bayağı bir işlerimizde titiz olabiliriz. Ve bugünün olumlamasında direkt videonun altında açıklama bölümüne yazıyorum arkadaşlar. Oradan alın bence. Siz de bir yerlere kopyalayın ve onu gün içerisinde 3 kere tekrarlayın. Tekrarlamakta yarar vardır. Günlük olumlamaları mutlaka yapın derim. Evet arkadaşlar, bugünün açılımı hakkında birazcık böyle masaya yatıracağım aklınızdaki kişileri. Aklındaki kişinin gerçeklerle yüzleşme cesareti var mı? Güncel enerjileri neler? Kendi duygularını net bir şekilde ona yani anlıyor mu? Sana karşı hissettiklerini açıkça ifade etmeye hazır mı? İlişkinize dair içinde taşıdığı ama sakladığı bir gerçek var mı? Ve ilişkinizde sizin, yani ilişkinizle alakalı sezgileriniz size ne söylüyor? Bunu görmezden geliyor olabilir misiniz? Sizin için de bir duruma bakacağız arkadaşlar. Ve tabii ki aklındaki kişinin duygu, düşünce ve eylem planına bakacağız en sonda. Evet, hadi Bismillah diyorum ve başlıyorum Allah'ın izniyle. Arkadaşlar, niyetiniz niyetimdir. Evet, şu anda bir sinek geldi.
Sanki bir haber mi var acaba? Öyle bir hissiyat aldım şu anda. Evet, aklındaki kalbindeki kişi, zamansız zamana niyet ediyorum. İlahi kanal olmaya niyet ve niyaz ediyorum. Doğru rehberlik almaya ve doğru rehberlik sunmaya niyet ve niyaz ediyorum. Aklındaki kişinin güncel enerjilerine durumda bakacağım. Evet. 5 tane kart alacağım. Arkadaşlar Kupa Kralı videom yani deste altı kartta geldi ve Kupa Kralı evet biraz yavaş kraldır ama romantik kraldır. Yavaş ilerlemekten taraftır ama eninde sonunda o harekete geçer diye bir enerjisi var. Şimdi güncel enerjilerinde küstüm oynamıyorum diyor mu? Evet, <laughs> biraz öyle. Aslında biraz içe dönük diyeceğim arkadaşlar. Çünkü burada kupa dörtlüsü var. Sanki biraz geçmişine bakarak böyle geçmişi gözden geçiriyor. Yaptığı başarıları, kazandığı başarıları veya işte kendisiyle merkezlenmek için sanki bu içe dönüklüğü yaşadığı bir gün içerisinde olan bir aklınızdaki kişi var. Aslında güncelinde arkadaşlar merkezlenmeyi seçmiş. Ve burada evet biraz o iş rutinini devam ettiriyor. Yani ne kadar da içe dönse burada bir düşünce var. Aklınızdaki kişiler gerçekten işte adım atmakla alakalı, hayatlarıyla alakalı doğru bir kararlar almak aşamasında olduklarını hissettirdiler bana güncel enerjilerinde. Okey, bakalım bakalım şu anda sorularımızı soracağım. Aklındaki kişi kendi duygularını net bir şekilde anlıyor mu? 2-2 alacağım herhalde, böyle hissediyorum. Sana karşı hissettiklerini açıkça ifade etmeye hazır mı? Evet. <clears throat> İlişkinize dair içinde taşıdığı ama sakladığı bir gerçek var mı? O gerçek nedir bize aşikar olsun. Evet. Ve sizin için sorular soracaktım. İlişkinizle alakalı sezgileriniz size ne söylüyor? Bunu görmezden geliyor olabilir misiniz? Burada da sizin için 4 tane kart almaya ve hatta 5 tane kart alacağım.
Yani sezgileriniz size ne söylüyor? Acaba bunu görmezden gelen arkadaşlarım var mı? Şu anda aslında sezgisel olarak sanki bir manifest kokusu alıyorum <laughs> arkadaşlar veya belki manifest yaparsınız. Doğru, burada işte arkadaşlar Magican yazıyor. Ama ben şu anda sizin çekim gücünüzün yükseldiğini hissediyorum. Ve burada en son size kart çektiğim için deste altı kartı size doğru mesajını böyle bir şekilde yönetiyor. Yani senin çekim gücün yükselmiş, istediğin her şeyi hayatında tezahür ettirme gücüne sahipsin diye bir enerji yankılandı. Evet, aklındaki kişinin duyguları, yani duygularını net bir şekilde aklındaki kişi duygularını net bir şekilde anlıyor mu? Evet dedi kartlarımız arkadaşlar. Bakın aklındaki kişi az önce dedik ya bir kafa karışıklığı, bir düşünme içerisinde ve az önce de aklındaki kişinin tam olarak alanına girdim mi? Bende de biraz o düşünmekle alakalı kafamın işte yankılandığını hissettirdi bana. Ve şu anda dünya kartını verdi arkadaşlar ve Tılsım sekizlisi kartını verdi ki burada sanki biraz o bilgelikle hareket etmek istiyor. Sanki duygularının farkında. <coughs> Bakın. <coughs> Evet. Şu anda tütsümüzün kokusu beni öksürtüyor. Yani aslında kokusundan dolayı değil, benim alerjim olduğu için. Bakın arkadaşlar şimdi güncel enerjisinde de dünya kartı geldi ve şu andaki sorduğumuz sorularda yani duygularını net bir şekilde anlıyor mu dediğimde aslında burada duygularını çok net bir şekilde anlamaya başlamış aklınızdaki kişi. Sadece bunu bilgelikle hayata geçirmek için sanki bir desteğe, bir yardıma, bir arkadaşa ihtiyacı olan bir süreçten geçiyor. Evet, bu çok güzel arkadaşlar. Aldık, kabul ettik. Mühürleyin hadi 7 7 7 ile. Şimdi sana karşı hissettiklerini açıkça ifade etmeye hazır mı? Aslında bakın arkadaşlar, tabii aklındaki kişi sizinle belki işte mesafeli olduğu süreçte veya ayrı olduğunuz süreçte evet büyük değişimden ve dönüşümden, yani küllerinden doğmuş. Yani sadece siz küllerinizden doğmamışsınız arkadaşlar. Evet, hepimiz burada bu sürecin içerisinden büyük bir değişim ve dönüşümden geçmişiz. Bazılarımız yavaş ilerlemişiz, bazılarımız işte o kadar sevgiden yoksun kalmışız, içe gömülmüşüz. Yani o içimizdeki o karanlıktan en nihayet o ışığı bulup dışarı çıkarmayı seçmiş olabiliriz. Ve aklındaki kişi de evet bu sürecin içerisinde gerçekten çok zorluklardan, sevgisizlikten ve belki bir şeylerin çok yavaş ilerlediğini görerek bu değişimden geçtiğini gösteriyor bize. Ve ilişkinize dair yani sana karşı hissettiklerini açıkça ifade etmeye hazırlanıyor aklındaki kişi. Evet, sana adım atmak, seninle iletişime geçmek isteği içerisinde olan bir aklındaki kişi var arkadaşlar. Belki işte bir prens gibi adım atabilir ama işte bu prens gibi de adım atsa aslında sana o değiştiği durumu sana hissettirecek. Yani başta mesaj mı atar, işte o konuşmak için yani bazen deriz ya küçük bir adımla başlattı falan ve ondan sonra beraber çıkmak için veya randevulaştık falan filan. Burada işte küçük adımı mesaj veya arama veya sosyal mecralardan yazma gibi bana geliyor arkadaşlar. Bu enerjiyi alıyorum. Evet, size adımı olur yani böyle bir hissiyat içerisindeyim. İlişkinize dair içinde taşıdığı ama sakladığı bir gerçek var mı? Aslında arkadaşlar sakladığı gerçek maddi durumla alakalı ve şu ana kadar belki işte sana o somut adımla gelmeme nedeni parasal sıkıntılarıyla alakalı ve bu parasal sıkıntılarıyla alakalı asılı adam modunda kalmış. Yani senden sakladığı her neyse burada para durumları ve para durumundan dolayı işte kararsızlık ve asılan adam modu. Yani çok da işte kendisini iyi hissetmemiş olabilir bu sürecin içerisinde. Çünkü asılan adam modunda kalmış. Yani karar verememiş, ne yapacağını bilememiş dedi kartlar. Evet, ilişkinizle alakalı sezgileriniz size ne söylüyor? Yani bunu görmezden geliyor olabilir misiniz diye bir soru sorduk sizin için. Bunları toparlayacağım, üste çekeceğim. Sizin sorularınız ne diyor? Benim sevgili ruh taşlarım, bunları da toparlayacağım. Evet. Şu anda aslında senin görmezden geldiğin nokta yeni bir başlangıça davet ediliyorsun diyor. Aslında yeni bir başlangıcın neyle alakalı? Geçmişteki İşte yaralarından, izlerinden arınıp yeni bir yola başlamak ve bu yeni yol yani illaki başkasıyla çıkmak değil arkadaşlar. Bu yol senin yolun. Tabii ki bu yol içerisinde neyi seçersen seç diyor. Biz seni evrensel olarak destekliyoruz diyen bir sistemimiz var. Ve burada senin seçimlerine saygı duyuluyor. Ama burada senden ne isteniyor? Benim tatlı arkadaşım bakın sıfırlan diyor. Yani geçmişteki bağlardan özgürleşmeyi seç ve bunu kabul et. Ve bu yani arınmayı kabullenmen gerekiyor. Evet, geçmişteki yaşadığımız her şeyi olduğu gibi kabul edeceğiz ve çıkardığımız dersleri, güzellikleri, işte çıkardığımız dersleri alacağız. Acıyı, travmayı, her şeyi işte geçmişte bırakacağız. Ve şu anda yeni bir sıfırlanma döneminden geçiyorsun. Aslında enerjin yükseliyor, yaşam enerjin yükseliyor ve bu yaşam enerjinin yükseldiği süreçte arkadaşım istediğini hayatına çekme potansiyeline sahipsin ve bu potansiyeli yeni bir başlangıçla, yani aklındaki kişiyle başlama ihtimalin çok yüksek dedi 7 vakitin içerisinde. Ve burada hem de arkadaşım yeni bir proje hayata getireceksen eğer diyor, yani bu sürecin içerisinde 7 vakitin içerisinde 7 saat, 7 vakit, 7 hafta, 7 gün de olabilir arkadaşlar. 7'li rakamlarda size uğurlu bir sayı rakamı olacaktır. Bu sürecin içerisinde yeni bir başlangıç, yeni bir projeyi hayata getirebilirsin. Evet, görmezden geldiğin durum nedir? Aslında kilitli kaldığın bir nokta var. Yani sezgilerin sana bunu anlatmaya çalışıyor. Belki işte başka ilişkilere böyle hasretle bakıyor olabilirsin. Yani niye millet bu kadar güzel ilişki yaşıyorken ben bu kadar acı çekiyorum? Senin burada büyük bir uyanış yaşadığını ve senin için yeni bir harita, yeni bir yol çizildiğini görüyorum arkadaşım. Ve sen burada yeni bir başlangıç yapmak için eski yüklerinden arınman gerekiyor ve hayatında potansiyelini ortaya çıkarmak için sana bir güç veriliyor arkadaşım ve sen bu güce sahipsin ve yeni bir başlangıç için kendini hazırla dedi. Tabii ki burada alın kabul edin arkadaşlar ve görmezden geldiğiniz yüklerinizden arının arkadaşlarım. Evet, çok şükür aldık, kabul ettik. 7 7 7 ile mühürledim. Beni dinleyen sevgili ruhtaşımın aklındaki kalbindeki kişi bugün benim ruh taşımla alakalı ne düşünüyor, ne hissediyor?
<clears throat> Arkadaşlar dün kısa video, yani short video çekiyordum ve ben bu yazılı olan, yani eril dişil kartlarından bir tane kart çektim. Yani iki tane kart çekmiştim. Bakın izleyebilirsiniz hatta. Yani 3 kere ben bu yazıyı okudum. Seni seviyorum diye gördüm. Ve video bittikten sonra Instagram'a yükledim. Instagram'da bir arkadaş yazmış ki orada seni sevmiyorum. Yani o kadar bakarak, o kadar dikkat ederek okudum. Ben onu sürekli seni seviyorum diye gördüm. Ve iki tane arkadaşlardan da orada seni sevmiyorum diye yazıyor. Ve buna gerçekten yani şey oldum, nasıl deriz? Yani burada benim kolektifim aslında duyması gereken seni seviyorum kelimesiydi. Ve neden ben o kadar dikkat ederek de okudum ama onu öyle göremedim. Yani burada dikkatsizlik mi diyeceğim? Hayır, yani o zamanda da çok fazla yorgun hissetmiyordum diye düşünüyorum. Belki de öyleydi. Tam onu da net bilmiyorum. Ama kolektifin yani gerçek duyması gereken seni seviyorumdu diye hissediyorum. Ve hislerime, sezgilerime güvenmeyi seçiyorum. Siz de öyle. Sezgilerinize güvenin. Tabii ki onu gören arkadaşlar da gerçekten onu duymaya ihtiyaçları var diye düşünüyorum. Olası gelecekte aklındaki, kalbindeki kişi sana adımı var mı? Adım planı nedir? Deste altı kartına bakıyorum. Güneş kartı, da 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 dan. Çok güzel arkadaşlar. Güneş kartıyla araba kartı. Yani evet, ilişkinize bir şifa yağmuruna tutunuyorsunuz arkadaşlar ve size gelmek isteyen bir aklındaki kişi var. Çok şükür. Çok şükür nihayet bu kişiler dönüşmeye başlamışlar Allah'ım. <coughs> Evet, aklındaki kalbindeki kişinin seninle olan düşünceleri, sana seninle alakalı ne düşünüyor, ne hissediyor ve olası gelecekte adım planı nedir? Evet. Deste altı kartına bakıyorum. Kupa yedilisini veriyor. Kupa yedilisi mi dokuzlusu mu? Kupa dokuzlusu, pardon arkadaşlar. Kupa dokuzlusunu veriyor. Ve yani burada birazcık o duygusallığını ortaya çıkarmakla alakalı bir hissiyat aldım. Tabii ki bu kartta böyle bir hissiyat alıyorum. Tam olarak o anlama gelmiyor arkadaşlar. Ve burada kupa dokuzlusuyla sanki böyle o enerjisinin farkına varıp da o duygularını beyan etmek veya işte çevresini o sevgi enerjisini saçma enerjisine geçmiş, yani saçabilir etrafına. Öyle bir enerji. Aha.
Yani arkadaşlar çok güzel aslında diyecektim de onun için bir kart alacağım. Burada bize ne anlatmaya çalışıyor? Yani bakın arkadaşlar, duygularında seninle iletişime geçmek isteği olan bir aklındaki kişi var ama kendisini tutsak hissediyor ve bu da bilinçaltında kendisi bırakamadığı bazı düşüncelerden dolayı devil kartıyla kendisini kafes içinde hisseden bir aklındaki kişi var. Yani merkez kartında aslında bu durumu düzeltir mi? Buraya için bir kart alacağım. Evet, düzeltir. Yıldız kartı. Oh my god. Şimdi buraya için bir kart alacağım. Bir tane de buraya için alacağım. Bakın arkadaşlar, şimdi düşüncelere bakın. Aslında senden uzaklaşan o kişi sana gelmek isteği içerisinde olduğunu bana gösterdi ve seninle mutlu bir sürece geçip ve seninle doya doya aşk yaşamak, for events. Yani arkadaşlar bir dolunay günü gecesi değnek dörtlüsü sana işte çıkma teklifi veya geri dönüş veya mesajlaşma olacaktır, böyle hissediyorum. Al ve kabul et. Ve kupa kralını alıyorum, yani biraz romantik adımlar. Evet, doğru zamana yaklaşıyoruz dedi kader çarkıyla. Aslında ben bunu hissediyorum. Doğru zamanda sana adım atacağımı biliyorum dedi. Yani bu doğru zamanda inşallah yaklaşıyor Allah'ın izniyle. Aslında bakın arkadaşlar, aklındaki kişi fazlasıyla yaralanmaktan korkuyor. Neden yaralanmaktan korkuyor? Çünkü maddi yetememek ve aslında sadece maddi yetememek değil de tam tamına yetememekten, yetememezlikten korkuyor. Ve evet, sana sağlam adımla gelmek isteği içerisinde var toprak enerjileriyle ama zaman zaman da mantık enerjisinde olması onu biraz yavaşlatıyor. Eninde sonunda bu kişi size hareket eder çünkü dengeli davranmak istediğini anlattı. Evet, zaman zaman geçmişte yaşadıklarımızı böyle zihnimden geçiriyorum, bir senaryo gibi gözümden geçiriyorum. Aslında sen bu ilişkide belki bana çok fazlasıyla emek verdin. Ya belki işte seni ben mağdur bıraktıysam ve sen sırtından bıçaklandıysan veya işte bu ilişkide ben kendimi yeterli hissetmediysem ve sen mecbur ardını dönüp bana gittiysen. Yani burada sanki böyle haklı ve haksız, yani aslında kim haklı kim haksız diye böyle bir mücadeleye de girmiyoruz. Ama aklındaki kişi neyi sana vermiş ki senden ne istesin gibi bir enerjiyi sanki böyle bunun vakıfına varıyor. Yani hissediyor. Ben ne verdim ki ne alayım? Neden böyle bekliyorum? Ama sana adım atmak isteği içerisinde olduğunu ve tabii ki duygularda akın arkadaşlar.
Aklınızdaki kişi duygularda büyük bir öfke enerjisinde. Yani şu anda öyle kendisini bir kenara çekmiş, ölü taklidi yapan veya bazen arkadaşların aklınızdaki kişiler belki rahatsız olabilirler, hasta olabilirler diye hissediyorum. Kılıç dörtlüsüyle. Yani burada belki rahatsız, belki işte kendisini geri çekmiş, ölü taklidi yapıyor, bir şeyleri görmezden gelerek. Burada her neyse bakın arkadaşlar, kendisine bir öfke taşıyan aklındaki kişi var. Yani sanki bastırılmış duygulardan dolayı kendisine bir öfke çalıştırıyor. Aslında bu öfkeyle bir anda harekete geçmek isteği içerisinde olabilir aklındaki kişi. Çünkü iletişim kartını verdi ve bu iletişimde evet belki öfkeden dolayı biraz kendisini tutuşturacaktır, saklayacaktır, daha bekle bir şeyler düzelsin, dengeli hareket etmeyi seç demiş. İşte burada yıldız kartıyla burada o öfkenin ve burada kendisini tutsak hisseden aklındaki kişinin şifalanma sürecini, duygularda şifalanma, dengeye gelmeyi hissettirdi bana. Evet, şimdi para prensi arkadaşlar, aklındaki kişi. Şimdi burada bahar aylarını ben alıyorum. Bu genelde Nisan ayının kartıdır. Nisan ayı geçmiştir. Ama yani şu anda Mayıs ayındayız. Yani Mayıs ayının şu anda kaçındayız, bir saniye. 7 Mayıs'tayız değil mi? Evet, 7 Mayıs çarşamba günü. Yani sanki Mayıs'ın ortalarına doğru böyle size adım atmak isteği veya nasıl desem, evet, adım atma isteği ve bu da işte size hediyeler sunarak gelme isteği içerisinde ve sanki bir blokaj, maddi blokajın döngüsünü bitirerek sana gelecek. Ve bu işte geçmişte yaşadığı para karması, aileden getirdiği bir karmanın çözülmesini hissediyorum. Ki burada ondan sonra işte belki bir prens edasıyla gelebilir ama sana gelmek isteği içerisinde olduğunu duygularını yansıttı. Evet, şu anda olası gelecekte senin için adım planı var mı? Oh my God. Şimdi bakın arkadaşlar, senin yanında da olsa, senden uzakta da olsa böyle bir durumda. Soğuk rüzgarlar esiyor mantık enerjisinde. Yani sen bana mı soğuk yaptın? Evet, ben bunu gördüm, ben bunu hissettim. Aslında şu anda senden uzak olmam beni çok fazla da mutlu etmiyor. Yani geceleri yatmadan seni düşünüyorum veya uyku tutana kadar sürekli aklımdasın veya rüyalarımda seni görüyorum. Aslında benden işte net adım beklemen veya kararlı olmamı istediğin her an için, her şey için düşünüyorum demek isteği içerisinde biraz mantık enerjisini yansıttı kılıçlarla.
Bakın arkadaşlar, adım atmak isteği içerisinde kupası, seninle yeni bir başlangıç yapmak isteği içerisinde ve yine burada kılıçlar söz konusu. Kılıç yedilisi değil mi? Evet, kılıç yedilisi. Aslında aklındaki kişi sana gelmek ve sana duygularını anlatmak istiyor ama burada gerçekten parçalanmaktan veya üzülmekten korkusu var. Yani duygularım sana var, bunu biliyorum. Ama burada gerçekten ya sana gelirsem sen bana soğuk yaparsan diye bir korku çalıştırıyor. Ve burada biteceğini hissettirdi bana. Çünkü bakın arkadaşlar, yani bu yorgunluğun, bu ilişkideki yorulmak, sorumluluk her neyse burada üstlenecek aklındaki kişi. Çünkü yeni bir başlangıç isteği içerisinde olduğunu gösteriyor bana. Evet, yorgun mu yorgun, belki işte bu ilişkideki mesafeden dolayı, belki işlerinden dolayı ve belki bu sizin de enerjiniz olabilir arkadaşlar. Çok yorgun hissediyor olabilirsiniz. Burada yeni bir başlangıça doğru sizin için bir mesaj var arkadaşlar. Alın ve kabul edin. İnşallah her şey hayrınıza gelişsin benim sevgili ruhtaşlarım. <clears throat> Amin. Şimdi arkadaşlar direkt şeye geçeceğim. Aklımdaki kişiyi konuşturacağım. Ve her defasında şimdi konuşturma kartlarımı aldığımda dünkü cümleyi hatırlıyorum. Yani az önce de dedim yani seni seviyorum diye görüyorum ben onu. <laughs> Evet. Beni dinleyen ruh taşımın aklındaki kalbindeki kişi üç deste halinde alacağım, sana ne söylemek istiyor? Evet. Ve sen aklındaki kişiye nasıl bir yanıt vermek istersin? Evet. Deste altı kartına bakıyorum. Tek bir dilek hakkım olsaydı o da sen olurdun. Kolektifte buram buram aşk kokusu var ve burada gerçekten Rabbim dileklerinizi kabul eylesin. Amin. Şimdi birinci deste, kimseye kolay kolay güvenemiyorum diyen bir aklındaki kişi var. Sen ne diyorsun? İkimiz için yapıyorum her ne yapıyorsam diye bir enerji senin tarafından aklındaki kişiye akıyor. Gururum aşkıma engel oluyor diye bir aklındaki kişi var. Sen ne diyorsun? Rüyalarımda hep sen varsın. Vay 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 vay. Burası sanki bir geçmiş ruh eşi enerjisi bana hissettirdi. Kavuşup ayrılma falan. Tabii ki enerjileriniz bilmiyorum nasıl uyumlanıyor. Siz öyle alın arkadaşlar. Hiç kimse senin gibi olamaz. O kadar eminim ki diyen bir aklındaki kişi var. Benim hayalimsin diyen bir sen varsın. Arkadaşlar umarım faydalı olmuşumdur.
Videomu beğendiyseniz beğeni butonundan, abone butonundan, zil butonunu açabilirsiniz. Ve yorumlarda 777 aldım kabul ettim mühürleyebilirsiniz. Umarım şifa olur hepimiz adına, hepimiz için. Ve açıklama bölümünde arkadaşlar bugünün astroloji olumlamasını ve zikrini paylaşacağım. Oradan alıp okumanızı tavsiye ederim. Kocaman öpüyorum. Görüşürüz. Bay bay.